Sabah gözlerini açıyorsun, alarm çalıyor. Uykun tam bölünmeden kalkman gerek. Çünkü işe geç kalacaksın. Ama içinden hiçbir şey gelmiyor. Sadece boşluk. Belki şu an yirmi beş yaşındasın ve kendini yorgun, tükenmiş, boş ve anlamsız hissediyorsun. Hayat daha yeni başlıyordu, değil mi? Peki neden şimdiden bu kadar ağır? yirmi beş yaş, beynin karar alma merkezinin, prefrontal korteksin tamamlandığı yaş. Artık her şeyi daha net görebiliyorsun. Ama neyi görüyorsun? Borçları, beklentileri, başarısızlık korkusunu. Üstelik çocukken sana her şey güzel olacak dediler. Okursan, başarılı olursan mutlu olacaktın. Ama mezun oldun ve şimdi daha mı mutsuzsun? Aslında olan şu, hayat beklentilerinle gerçekler arasında bir duvar örüyor ve sen o duvarın dibinde eziliyorsun. İşte buna beklenti anksiyetesi deniyor. yirmi beş yaş birçok toplumda artık bir şeyler başarmış olman gereken yaş olarak görülüyor. İşin olmalı, kiranı ödemelisin, aileni memnun etmelisin ve belki de evlenmelisin. Ama gerçek ne? Kiralar maaşlardan yüksek, bölümünle ilgili iş yok. Ailen senden hala bir doktor, bir mühendis çıkarmaya çalışıyor. Ve sosyal medya? Herkes mutlu, herkes Bali'de, herkes girişimci. Sadece sen geride kalmış gibisin. Ama unutma, sosyal medya başkalarının vitrini, senin depon değil. Sistem seni daha çocukken bir yarışa soktu. Sınavlar, sınavlar, sınavlar. Ama kimse sana ne istiyorsun diye sormadı. Üniversiteye girdin, mezun oldun. Ama mezuniyetin ertesi günü sen şimdi ne iş yapacaksın sorusuyla karşılaştın. Kimse sormadı, mutlu musun? Bir iş buldun ama sevmiyorsun. Çünkü o iş sadece hayatta kalmak için. Hayatta olmakla yaşamak arasındaki farkı şimdi anlıyorsun. Belki de tükenmişliğin asıl sebebi hiç durmamış olman. Sürekli koştun, kendini hiç tanımadın, düşünmeye vakit ayırmadın, sadece yapılması gerekeni yaptın. Ama şimdi durdun ve düşündün. Ben kimim? Ben bu dünyada neden varım? Gerçekten yaşıyor muyum? Ve işte o anda tükenmişlik başlar. Çünkü ruhun senden bir şey istiyor. Bir anlam, bir yön, bir duraklama. Tükenmişlik bir arıza değil, bir sinyaldir. Kendine bakman için bir uyarı, yavaşlaman için bir işaret, yeniden başlaman için bir fırsat. Bu yüzden uyanmalısın.
Unutma, yalnız değilsin. Bu videoyu izleyen binlerce insan da aynı gemide.